Şimdi sizi tatlı mı tatlı bir o kadar da masalsı bir mekana götüreceğiz. Geçmişi iki asır öncesine dayanan Kadıköy'deki meşhur bir şekerciye. Her yeni yıl öncesi ziyaretçi akınına uğrayan tarihi mekana bu senede ilgi oldukça yoğun.
Süslemeleri, her şeyi çok güzel.
Seviyor musun çok şekeri?
O kadar da çok sevmiyorum.
En çok ne yemeyi seviyorsun?
Çikolata.
Ben de.
İnsanın baktıkça bakası geliyor.
Renk renk şekerlemeler, birbirinden leziz çikolatalar.
Şeker yemeyi çok seviyor musun?
Evet.
En çok hangisini? Çikolata mı, lokum mu, şekerleme mi?
Çikolata.
Covid döneminde özellikle de insanlar dışarı çıkamıyor. En azından böyle yerlerde biraz neşe buluyor.
Şekerlemeler, çikolatalar, lokumlar. Burası İstanbul'un tarihi şekerci dükkanı. Kadıköy'deki bu dükkan tam iki yüz on dört yaşında ve her yıl yılbaşından önce ziyaretçi akınına uğruyor. Anne geçip öbür tarafa bak.
Ne istiyorlarsa ondan aldık. Çok renkli tabii.
Şu anda iki yüz on beş yıllık bir mağazadayız. Ee, burası Kadıköy'ün, İstanbul'un, hatta Türkiye'nin artık bilindik e, nokta atışı olan bir mağaza.
Dükkanı ziyaret etmek isteyen, şeker almak isteyenler kapıda uzun kuyruk oluşturuyor. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Ne kadardır bekliyorsunuz?
Yani on beş yirmi dakika olmuştur.
Nasıl, beğendiniz mi?
Ya dıştan beğendik ama bir içeride görebilsek.
Masallardan çıkmış gibi duran şekerci dükkanının hikayesi bin sekiz yüz yedi yılında Akide şekeriyle başlıyor. O hikaye iki asrı aşkın bir süredir de devam ediyor.
Şeker, çikolata, lokum, tatlı, yani şekerle ilgili her üretim yapan bir dükkanız. Geleneksel ürün ve e, yeni nesil ürünlerle beraber bir harman halindeyiz.
Kütahya'dan geldik sırf mağazayı gezmek için, uğramak için çok hoşumuza gidiyor.
Şeker için bekleyenlerin oluşturduğu kuyruk git git bitmiyor. Hemen sıranın sonuna doğru ilerlemeye çalışıyorum ama devam ediyor uzun uzun. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim.
Beğendin mi burayı?
Evet.
Kızımızla birlikte geldik. Bugünü böyle değerlendirmek istedik. Ününü biliyoruz zaten. Sırada da bekliyoruz.